Temel Eğitim Antrenörlük sınav başvuruları başlıyor. Antrenör adayları, uzun zamandır antrenörlük sınavlarına hazırlanıyorsunuz. Ancak süreç yoğun ve karışık, değil mi? Endişelenmenize gerek yok. Sınav odağınızı kaybetmenize gerek yok. Çünkü Temel Eğitim Antrenörlük artık yanınızda. Kafanızda sürekli olarak dolaşıp duran sınava nasıl başvurabilirim? Süreç nasıl işliyor? Kimler sınava girebilir? Online başvurular ne zaman? E-Devlet'ten hangi adımları takip etmeliyim? Sınav ücreti ne kadar? Bankamatikten ücreti nasıl yatırabilirim? Çalışılması gereken kaynaklar hangileri? Sınavı ertelenenler nasıl bir yol izleyecek gibi her türlü soruların en güvenilir ve en doğru yanıtlarıyla antrenörlük ve kademe yükseltme sınavının süreciyle alakalı aradığınız tüm bilgileri Instagram sayfamız Temel Eğitim _antrenörlük'ten hemen ulaşabilirsiniz. Temel Eğitim Antrenörlük. Başarıyı takip et.